Atatürk Muğla'yı ziyaret etti mi? Onunla başlayalım.
Evet, teşekkür ederim. Bu Muğla'da çok sık yaşanan bir tartışma. Atatürk Muğla'yı ziyaret etti ama merkezi değil, Fethiye ve Marmaris ziyaret etti. Sonuçta Fethiye ve Marmaris Muğla'nın bir ilçesi olduğuna göre demek ki ziyaret etmiş. Ama konuya şuradan başlayalım. Atatürk devrimlerini bitirmeye yakın sık sık yurt gezisine çıkmaya başladı. Bunun temel amacı şuydu. Devrimleri bizzat kendi ağzından halka anlatmak, bunun modernleşme ve Avrupalaşma anlamında yapılması gereken önemli bir konu olduğunu halka anlatıp halkı ikna etmek. İkincisi de devrimlere karşı halkın tepkisini bizzat halkın içine girerek görmek. İşte bu amaçla Atatürk sık sık doğuya, batıya, kuzeye, güneye yurt gezileri düzenledi. Özellikle bu gezileri devrimlerden önce ve sonra yaptı. Önce devrimler niye yapılması gerektiğini anlattı. Sonra yapılan gezilerde de devrimlerin devrimlere karşı halkın tepkisini ölçmek için yaptı. İşte bu bağlamda Atatürk'ün gezilerinden birisi bin dokuz yüz otuz beş yılında oldu. Atatürk bin dokuz yüz otuz beş yılında on altı Şubat'ta İstanbul'a geldi. Buradan yola çıktı. Ege vapuruyla Mersin'e geldi. Yani Çanakkale Boğazı, Ege Denizi, Akdeniz'i dolaştı. Mersin'e geldi. Sonra Mersin'den döndü ve yirmi iki Şubat'ta Antalya'dan Fethiye'ye geldi. Yani şimdiki Fethiye ilçemize geldi. yirmi iki Şubat bin dokuz yüz otuz beş tarihinde. Fethiye'de bir gece kaldı. Tabii Fethiye'ye geleceğini haber alan halk rıhtıma koştu. Havai fişeklerle şenlikler yapmaya başladı. Burada da ilginç bir olay yaşandı. Halk havai fişeklerle Atatürk'e e, sevgi gösterisinde bulunurken e, gemide bulunan komutanın birisi de karşılık vermek istedi. Bir top atmak istedi. Bunun üzerine Atatürk müdahale etti. Dedi ki bu topun fiyatı ne kadar? İşte gemi komutanı dedi ki şu kadar. Dedi ki biz bu millet bu kadar zengin değil, atmayalım. Bu parayı başka yerde harcarız dedi ve gemi komutanı topu atmaktan vazgeçti. Atatürk bir gün Fethiye'de kaldıktan sonra tekrar yola çıktı. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Marmaris'e geldi. Yine aynı şekilde Marmaris'te de rıhtımda bekleyen halk sevgi gösterisinde bulundu. Marmaris'in ileri geleni kaymakamı, o zamanki işte mal müdürü, asker şubesi başkanı, eşraftan ileri gelen kişiler gemilere davet edildi gemiye ve burada Mustafa Kemal'le bizzat görüştüler. Daha sonra Mustafa Kemal buradan tekrar gemiyle ayrılıp e, İzmir'e doğru hareket etti. Muğla merkeze geldi mi derseniz Mustafa Kemal Muğla merkeze gelmedi. Ama otuz yedi yılında bin dokuz yüz otuz yedide gelmek için bir program düzenlendi. Fakat otuz yedide Hatay meselesi gündeme geldi. Türkiye'nin çok başını ağrıtan Mustafa Kemal'in Hatay benim şahsi meselemdir dediği Hatay topraklarının Fransa'da mı kalacağı, Suriye'de mi kalacağı yoksa Türkiye'ye mi bağlanacağı konusunda bir siyasi durum ortaya çıktı. Bunun üzerine Mustafa Kemal Muğla programını iptal etti. Hatta Muğla'ya gelip nerede kalacağı, yiyeceği, içeceği kadar her şey düzenlenmişti ki şimdiki heykelin oradaki e, Turizm Otelcilik Lisesi'nde kalacaktı. Orası eski Halk Evi binasıdır. Bir tarafı Halk Evi, biraz bir tarafta Halk Fırkası'nın yani günümüzdeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binasıdır. Mustafa Kemal'in burada kalması planlanmıştı. Fakat Mustafa Kemal Hatay meselesinden dolayı Hatay'ı e, Yadelilere bırakmamak amacıyla Hat Adana'ya gitti. Adana'da hatta on saat hasta hasta ayakta orduyu denetledi. Bunun üzerine Batı gazeteleri, Batı basını manşet attı. Türk'ün atası hasta diyorlar ama bizi kandırmışlar. Dimdik ayaktaymış dediler. Fakat Mustafa Kemal Adana'dan döndükten sonra İstanbul'a geldi. Dolmabahçe Sarayı'nda yattı. Bir daha maalesef ayağa kalkamadı. Hatay'ı kazandık ama Mustafa Kemal kazandığımızı göremedi. Kendisi e, vefat etti. Bu sebepten dolayı da Muğla'ya gelemedi ama Muğla'ya gelememesi çok önemli değil. Hatay'ı kazanmış olduk. Diğer sorunuz İsmet Paşa'nın gelmesiydi sanırım.
Ee, İsmet, İsmet Paşa geldi.
Evet, İsmet Paşa bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Muğla'ya geliyor.
Ne zaman geldi?
İzmir tarafından geliyor Muğla'ya. Muğla'ya geleceği haber alınınca tüm halk şimdiki Kız Meslek Lisesi'nden heykele kadar olan o caddeyi dolduruyor. İsmet Paşa'ya sevgi gösterisinde bulunuyor. Yine İsmet Paşa Atatürk'ün kalacak olduğu binada, yani şimdiki Turizm Otelcilik Okulu'nda bir gece kalıyor. Ertesi gün okulun balkonundan okulun bahçesini dolduran ve hemen arkasındaki Atatürk heykelinin etrafını dolduran, o meydanı dolduran halka sesleniyor. Burada hem devrimlerden bahsediyor hem de çok partili hayata neden geçmemiz gerektiğini ve neden geçtiğimizi halka anlatıyor. Daha sonra da tekrar Muğla'dan ayrılıyor.
Son olarak e, heykelle alakalı çok farklı söylentiler var. Gerçeği nedir konunun?
Evet, teşekkür ederim. Ben de bir Muğlalı olarak bu e, dedikoduları duyuyorum. E, bir kere şöyle diyeyim.
Bizdeki günümüz anlamındaki şehir kavramı Tanzimat Fermanı ile başlıyor. Tanzimat Fermanı'ndan önceki dönemde merkezi idaren Taşra'da günümüz anlamda bir valisi, kaymakamı, belediye başkanı yok. Tanzimat'la beraber Osmanlı Devleti Anadolu'daki her şehire bir şehir meydanı oluşturuyor. Şehir meydanının da etrafına o zamanki valilik binası veya kaymakamlık binası, belediye binası, askerlik şubesi binası, cezaevi, kütüphanesi veyahut da otelini yerleştiriyor. Osmanlı dönemindeki Muğla'nın şehir meydanı şimdiki Büyükşehir Bina, Belediye binasının önündeki alandır. Halk deyimiyle Yalabık Parkı'dır. Fakat Cumhuriyet'in ilanından sonra Mustafa Kemal nasıl Ankara'da Bozkır'ın ortasında e, Türk'ün şanına yakışır bir başkent oluşturduysa, Anadolu'da da her şehrin yeni bir başkent, her şehrin yeni bir şehir meydanı oluşturmasını ister. İşte bu bağlamda şimdiki Atatürk heykelinin olduğu yer şehir meydanı olarak düşünülür ve bölgedeki mezarlık kaldırılıp, eski şehir mezarlığı orasıdır çünkü, kaldırılır. Bir tarafına valilik binası, bir tarafına vali konağı, bir tarafına ilkokul, şimdiki Atatürk İlkokulu, onun eski adı üçüncü okuldur. Eskiden okullara Atatürk, Cumhuriyet gibi isim verilmezmiş. Birinci okul, ikinci okul, üçüncü okul derlermiş. Bir tarafına da halk evi binası yapılmış. Ortada da meydan, meydanın ortasına da Atatürk büstü dikilmiş. Atatürk büstünün heykelini Nusret Tuman diye bir heykeltıraş yapıyor. Altının kaidesi de Bodrum'dan getiriliyor. Mermeri Bodrum'dan getirilip bunda İsmail Efendi diye bir kişi onun kaidesini düzenliyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Vali Recai Gürel tarafından şimdiki meydan düzenleniyor. Buradaki tartışma şu. Güya Atatürk Muğlalılara küskünmüş. Yönünü şehire değil de sırtını şehire dönmüş. Yani Atatürk Muğla'ya gelmemiş ki Muğla'nın coğrafyasını görmemiş. Şehrin yapısını görmemiş. Ki o zaman da şöyle demek lazım günümüzde. Atatürk demek ki çok ileri görüşlüymüş. Şehrin ovaya doğru yayılacağını bilmiş. Yönünü şehrin yeni gelişim bölgesine doğru yapmış diye düşünmek lazım. Ama böyle bir şey yok, bunu söyleyeyim. Çünkü Muğla'ya gelmemiş Atatürk. O zamanki idareciler böyle düşünmüş. Ve meydana Atatürk büstünü şimdiki haliyle dikmişler bin dokuz yüz otuz yedi yılında. Dönem valisi Recai Gürel. Çünkü Recai Gürel de Muğla'ya damgasını vuran önemli valilerden birisidir. Buradan Balıkesir'e gitmiştir. Bir dönem Tokat valiliği yapmıştır. Ödemiş kaymakamlığı yapmıştır. Daha sonraki dönemde de siyasete atılan bir validir. Teşekkür ederim.